Herkese merhaba arkadaşlar, ben Talat. Bugün sizlere Travian için çıkarttığım yeni eklentiden bahsedeceğim. Eklentinin adı Travian Guard. Eklentinin amacı siz evde yokken gelecek saldırıları size haber vermesi. Yani dışarı çıktınız diyelim, bilgisayarınız evde açık, eklenti çalışıyor. Eğer sizin köyünüze bir saldırı geliyorsa Telegram üzerinden size mesaj atıp telefonunuza bildirim düşmesini sağlıyor ve ham madde kaptırmaktan ve asker kaybetmekten kurtuluyorsunuz. Şimdi sizlere eklentiyi tanıtacağım ve nasıl kullanılacağını göstereceğim. Öncelikle yükleyelim. Yüklemesi diğer eklentiyle aynı. İlk defa bu videoyu izliyorsanız Travian Builder eklentimi de izlemenizi tavsiye ederim. Asıl eklentim o. Yani ilk geliştirdiğim eklenti Travian Builder. O da bir Travian botu. Hemen hemen tüm işlemleri yapabiliyor şu an oyundaki. Önce bir eklentiyi yükleyelim. Size bu CRX dosyasını atacağım istediğinizde. TravianGuard.crx. Şuradan 3 noktaya tıklıyorum. Opera tarayıcıdayım. Chrome tarayıcılara dışarıdan eklenti yükleyemiyorsunuz. Sadece Opera'ya yüklenebiliyor. Bir de Chromium Browser var. Ona yüklenebiliyor. Ve mağazada bu yayınlanmadığı için Opera kullanmanız gerekiyor. Şöyle 3 noktaya tıkladım Opera tarayıcıda. Eklentilere tıklıyorum. Şuradan geliştirici modunu açıyorum. Dışarıdan eklenti yükleyebilmek için. Şuradan travianguard.crx'i sürükleyip bırakıyorum. Artık şeyle işimiz kalmadı. Tam ekran yapalım. Yükle diyorum. Evet, yükle diyorum. Şu an Travian Guard Opera'ya yüklendi. Şöyle bir sayfayı yenileyelim. Eklentimiz geldi. Eklentide hangi köyleri inceleyeceğini yazıyoruz buraya. Yine diğer eklentide olduğu gibi sırasını yazıyoruz. 1, 2 ve 3 yazarsak 1. 2. 3. köye gidiyor. İsminden bağımsız. Olay tamamen buradaki sıralaması. Yani bu 01 Lüleburgaz değil, sadece Lüleburgaz olsaydı da Lüleburgaz köyünü incelemesi için buna 1 yazacaktık. Buraya da Telegram ID'mizi yazıyoruz. Telegram ID'sinin nasıl bulunduğunu da göstereceğim. Botun Telegram mesaj atabilmesi için ID'ye ihtiyacı var. ID Telegram'daki kullanıcı adınız gibi bir şey oluyor. Şimdi önce onu göstereyim size. Şöyle köy sayfasına gideyim.
Şu botu sileyim, hatta en baştan anlatacağım burayı da. User ID bot var. User yazdığınızda çıkıyor. Buna tıkladığınızda başlat diyorsunuz. Bu benim botum değil. Telegram'ın içinde olan bir özellik. Şurada Your ID diyor. Bunu tıkladığınızda kopyalıyor. Bunu buraya yapıştıracaksınız. Sonrasında da bu Telegram'daki bul kısmına cep telefondan da yapabilirsiniz, bilgisayardan da. Şu an bende Telegram'ın masaüstü versiyonu açık. Travian Guard yazdığınızda, Go yazdığınızda da çıkıyor. Şöyle tıklıyorum. Bu da benim geliştirdiğim Telegram botu. Başlat diyorum. Bu bot ne yapabilir? Travian saldırılarını size haber verir. Bu arada ilerisi için önümde diyorum, aklımda yeni özellik eklemek de var. Şu an mesela benim bu köyde tahılım eksilerde, bir tahıl alarmı da ekleyeceğim. Kullanıcı 1000 diyecek mesela. Tahıl 1000'in altına düşerse Telegram'a mesaj gelecek. Tahılım bitiyor, askerlerin ölecek diye. Onun da faydalı bir özellik olabileceğini düşünüyorum. İleriki zamanlarda o da eklenecek. Şimdi tabii sayfayı kaydetmediğimiz için az önceki ID'miz gitti. Şuradan tekrar ID'yi kopyalayalım. Kopyaladım. Yapıştır. Kontrol edilecek köylere de 1, 2, 3 yazıyorum. Koruyucuyu başlat diyorum. Şu an koruyucu başladı. Köy köy gezip saldırı var mı diye bakacak. Şu an gelen bir saldırı yok. İkinci köye geçti. Burada askeri üsse gitti. Gelen saldırılar 0 diyor. Bir koruyucuyu durduralım. Kendi kendime bir fake saldırı atayım. Bakalım nasıl yapabilecek mi? Şu an 0-3'teyim. 0-1 Lüleburgaz'a asker gönder deyip şöyle yağma gönderiyorum bir tane. Onayla. Bir de Hayrabol'dan Lüleburgaz'a bir yağma göndereyim. Gönderdim. Şimdi koruyucuyu başlat diyelim. Bakalım nasıl çalışacak.
Şu an çalışıyor. Üçüncü köyde bir şey yok. Baktıktan sonra devam edecek. Birinci köyü görecek. Şöyle ben hiçbir yere tıklamıyorum. Mouse ortada zaten, görüyorsunuz. Üçüncü köy ana sayfaya geldi. Birinci köye geçti. Şimdi askeri üsse gidecek. Şu an saldırıları gördü. Mesaj atmasını bekliyorum. Bakın, iki mesaj için, iki saldırı için de birer mesaj geldi. Mesajları inceleyelim. Dikkat, saldırı geliyor. Trakyalı 39 0 Lüleburgaz isimli oyuncuyu yağmalıyor. Bir de saldırı saatini gösteriyor. Eklenti bu şekilde çalışıyor. Birinci köye tekrar geldiğinde aynı mesajı tekrar atmayacak. Yeni bir saldırı varsa atacak. Orayı da ayarladım. Ve sürekli döne döne belirttiğiniz köylere bakıyor. Hangi köyde yeni bir saldırı varsa onun mesajını Telegram'a atıyor ve telefonunuzda bildirimlerde açıksa saldırıdan haberdar olmuş oluyorsunuz. Eğer eklentiyi denemek istiyorsanız açıklamadaki mail adresine kullanıcı adınızla birlikte mail atarsanız size bir deneme sürümü gönderebilirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.